İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle buluşmaktan dolayı mutluyum, sevinçliyim. Günün bu güzel saatinde inşallah sizlere kısa bir sürede olsa yirmi dakika programımız, e, hiç olmasa bir yoldaysanız o yolculuğunuz bitinceye kadar bir arkadaşlık etmek istiyoruz. Gününüz güzel geçer inşallah. Efendim, Şair Ahmet Paşa hakkında geçen hafta bir miktar bilgi verdik. Bitirelim dedik ama konu genişleyiverince onu bitiremedik. Bugün nasip de var mı onu da bilmiyorum. Bugün de bakarsınız genişler. Diyeceksiniz ki bir planın programın yok mu? Var ama bunları doğaçlama olarak söylediğiniz zaman yeni yeni programlar, yeni yeni bilgiler akla gelince de bunları da sizlerle paylaşmakta fayda görüyorum. Fayda görüyorum. Yarın, yarına ne çıkar bilemeyiz ki efendim. Haftaya ne olur hiç bilemeyiz. Evet. Şair Ahmet Paşa, dervişlik en asude ve en güvenilir bir makamdır dedik geçen hafta. Ondan sonrası devam ediyoruz. Çünkü dervişler feragat köşesinde kanaat hazinesi bulurlar. Kıymetli dinleyenlerim, kağıdı kalem olan varsa, yazmaya müsaitse bunu yazsınlar, İş yerlerine assınlar. Feragat köşesinde insan kanaat hazinesi bulur. Hakiki dervişler böyle yaparmış. Derviş için illa adının derviş olması şart değil. Başka bir insanda, başka meslekle de uğraşır. Ticaret yapar, alır, satar ama Allah-u Teala'yı bir an kalbinden çıkarmaz. Büyüklerden birisi buyuruyor. Ben diyor Kabe-i Şerif'in yanında ağlayarak, Kabe-i Şerif'in kapısına sıkı sıkı sarılmış, ağlayarak tövbe eden Allah-u Teala'ya yalvaran birisini gördüm. Kalbine nazar ettim diyor. Kalbinde Allah-u Teala'ya karşı bir yönelme göremedim diyor.
Neyle göremedi? Kalp gözüyle göremedi. Herkesin kalp gözü Allahu Teala dilediğine verir. Vardır da herkesin kalp gözü herhalde. Kimisininki açıktır, kimisininki kapalıdır. Bizlerinki hani kedi yavruları doğduğunda gözleri kapalı oluyor ya. Onun gibi öyle kapalı kalp gözü. Allah-u Teala diledikleri de açıyor. Ha, kişinin yaşayışıyla açılır o. Efendim yediğiyle içtiğiyle açılır. Ondan bundan demek ki kitapların yazdığına göre. Ama diyor Mina pazarına gittim. Bir manifaturacı, bir bezzaz, kumaş satan birisi günlük elli bin dinarlık alışveriş yapıyordu. Bir an boş kalmıyordu. Elinde tahta metre veya ölçü aleti, o zamana göre endazeydi. Metreyi sonra Fransızlardan aldık. E, kendi kültürümüzü, ölçü kültürümüzü götürdük Fransız ölçü kültürüne. Buyur arkadaş, elime vur kelepçeyi, ben sana teslimim dedik. Ne hikmet ya, Allah Allah. Fransa ki İngiltere, İspanya, Almanya arasında çizmesini çeken gelmiş, çiğnemiş bir toprak. Buradan biz metrik ölçüleri aldık. İyi ki Amerika'nın, İngiliz'in galonunu falan almamışız gene de. Gene de biraz daha hafif geçmiş. Peki Osmanlı ne kullanırdı altı yüz sene? O ölçüyü niye almadık arkadaş? Almadık. En son Kıbrıs'ta vardı. Öngeleri falan ben gördüm. Önge satışı yaparlardı. Kıbrıs'ta nihayet bu metrik ölçülere geçtiler. Evet. Onun için feragat hazinesi ne kavuş, feragat köşesine giden oradaki kanaat hazinesine kavuşuyor. Bu hazineyi kimse elimizden alamaz. Alamaz. O hazineye kavuşanların derecesi öyle bir makamdır ki orada azledilmek, kovulmak gibi bir şey yoktur. Aksine izzet ve şeref vardır. Şimdi kıymetli dinleyenlerim de kağıt kalem aldılarsa feragat köşesinde kanaat hazinesi bulunur. Şair Ahmet Paşa'nın sözü. Bunu yazalım. İnternette de radyomuzu arşivden dinleyenlerimiz de lütfen oradan alırlar, yazarlar. Bunu iş yerlerimizde bulunduralım. Bir an öfkeyle böyle hayır arkadaş ora olmaz falan derken kanaat köşesine hemen geçiverelim. Bir anda programı kanaat köşesine çevirelim ki feragat köşesine çevirelim, kanaat hazinesini bulalım. Feragat köşesinde kanaat hazinesi bulunur. Evet.
Burada da kovulmak, azledilmek yoktur. Bunu şiir olarak da yazmış. Ama bunu şiir olarak şimdi iş yerimize assak e, okuyan anlamayacağına göre mesela bunlar güvenlik levhaları gibidir. İş yerlerinde var ya efendim, düğmesini kapat, motoru istop et, kaskını giy falan diye. E, insanların bu kelimeyi anlaması lazım. E, Ahmet Paşa'nın şiirleştirdiği bu söz, buldular küncü feragatta kanaat gencin, asılsız izzet imiş uzleti dervişleri. Azilsiz uzlet, azilsüz, azledilmez yani. İzzet imiş uzleti dervişlerin diyor Ahmet Paşa. Fatih ve ikinci Beyazıt Han için manzumeler yazdı. Fatih için on iki adet şiir yazdı ki bunlar arasında Güneş ve Kerem redifli kasideleri çok meşhurdur. Fatih'in yaptığı halen Topkapı Sarayı içinde tarih düşürdü. Tarih düşürmekte ayrı bir zeka ve ustalık istiyordu. bin dört yüz yetmiş sekizde biten saray içinde tarihi işte Ahmet Paşa düşürmüş oldu. Ha, başka düşüren de olmuş, olmuştur. Başka bir şiirle olmuştur, başka kelimeler olmuştur ama ebced hesabına göre tarihi düşürmüştür. İkinci Bayezid Han için ise on kaside yazdı. İkinci Beyazıt Han'ın cülûsu için yazdığı dört mısra var. Yani Fatih'in vefatından sonra bin dört yüz seksen birde yerine Amasya'dan gelerek e, padişah olan ikinci Beyazıt Han için efendim dört mısralı bir şiir yazdı. Son mısrada ise Ebced'le padişahın culus tarihini düşürdü bu sefer. Demek ki şiirle beraber tarih düşürmede de Osmanlı'da parmakla gösterilenlerden biriydi şair Ahmet Paşa. Şöyle yazmış: Çıktı devlet tahtına Şeyh Bayezid. Ol cülûs etti cihan bahtına Said, yazdı levh üzere kalemi tarihini, Kayser oldu Rum'a Sultan Bayezid. Roma imparator oldu Sultan Bayezid. Kayser oldu veya Kaiser diyorlar ya şimdi Almanlar. Biz aslında Kayser, Kayseri ismi de oradan geliyor zaten. Bu Kayser oldu Rum'a Sultan Bayezid beş kelimesi bizim yazdığımızla beraber bu Sultan Bayezid Han'ın bin dört yüz seksen birde tahta geçişinin tarih düşürmesidir.
Ahmet Paşa'nın, Fatih Sultan Mehmet Han'ın diğer şehzadeleri Cem Sultan, Şehzade Mustafa için yazdığı şiirler de var. Konya valisiyken vefat eden ve Fatih'in hususi olarak muhabbet beslediği Şehzade Mustafa için beş bentlik bir mersiye yazdı. Şimdi hakikaten iki tane Mustafa var. Kanuni Sultan Süleyman Han'da zamanında da Mustafa var. Ondan önce de büyük dedeleri Fatih Sultan Mehmet Han zamanında da Mustafa var. İkisi de Konya Ovası'nda bazı hadiseler yaşadılar. Şimdi derler ki Fatih Sultan Mehmet Han işte Çandarlı'yı cezalandırması bu Şehzade Mustafa ile ilgilidir falan filan. Ya arkadaş, siz tarihçi misiniz? Evet. Tarihçi demek bir belgeye göre konuşur. Bir defa belge özelliklerini bilmeyen kimse kitap okuyarak tarihçi olursa benim gibi olur. Evet. Niye? E, neye belge denir onu bilmesi lazım insanın. Belge olmadan da kalkıp da gazete sütunlarında veya televizyonların ekran güllerinden bazıları her konuda ahkam kestiği gibi tarih konusunda da ahkam kesiyorlar. Oralarda elinizde belge yokken Fatih işte kıskandığı için şunu yaptı, bunu yaptı ve Çandarlı'yı da şu şu sebeplerden öldürttü. Nerede yazıyor arkadaş? Nerede yazıyor? İşte filan hocanın tarih kitabında yazıyor. İyi de o hoca o kitabı nereden almış o bilgileri? Fatih döneminde yazılan bir vakayı nüvis kaydında var mı? Ona ulaşamadık. Ulaşamadıysa niye konuşuyorsun kardeşim sen bunu? Niye gıybet dedikoduyla karıştırıyorsun tarihi? Biz gıybet yapacak insanlar olmayalım. Evet. Ve bu işte Mustafa, vefat eden Mustafa için beş bentlik bir mersiye yazdı. Şehzade Mustafa İdaresi devri, devlet ağacı, şiiri şöyle, insanların dayandığı sığınak idi. Fakat herkese uğrayacak olan fena rüzgarı, yokluk rüzgarı, yok edici rüzgar, genç şehzadeyi de dünyadan göçürdü. Şaire göre tabii başına gelen bu kaybı anlatmaya imkan yok. Çünkü söz konusu musibetten diller bile mum gibi tutuşmuştur.
İşte onu da şöyle ifade etmiş. Hayfa ki düştü toprağa badı fena ile, devlet dırahtı kim kamuya tekyegah idi. Olmaz musibet bu azanın beyan diri, zira ki şem gibi tutuştu zeban diri. Şem, mum. Dil, dil mum gibi tutuştu, tutuştu, dil de eridi yani. Çünkü mum yanar, yanarken kendi de erir. Ol burcu devlet ahteri Şeyh Mustafa hani, ol tahtu taç ziveri Şeyh Mustafa hani. Neredeler şimdi? Gitti. Evet. Ahmet Paşa şiirde kelimelerle oynamayı çok severdi. Kelimelerle oynama ancak kelime hazinesi çok büyük olan, çok geniş olan kimselere mahsustur. Bu Allah-u Teala'nın vergisi mutlaka. Mutlaka vergisi kalbine de doğabilir ama bunun için sebebe yapışmak kelime hazinesini genişletmek içindir. Maalesef bugün, maalesef bugün üç yüz dört yüz kelimeyle de günlük konuşmalarımızı bitiriyoruz. Onun için de ne kadar şöhretli olursa olsun birine mikrofon uzat. Neler hissediyorsunuz efendim? Bir anlatır mısınız? Vallahi o kadar çok şey hissediyorum ki e, meramı ifade edemeyecek kadar heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bırak ya sen de. Bırak heyecanı heyecanı bırak. Anlat ne hissediyorsan. Hislerini anlat. Yok ki efendim. Yok ki. Evet. Yazdığı manzumelerde Şair Ahmet Paşa aynı zamanda okuyucuyu hayret ve hayranlık içerisinde bırakacak beyitleri de koymuştur. Mesela bunların bir örneği var. Bu çok enteresan bir söz. Bunun üzerine çok şeyler konuşulabilir. Bu Şair Ahmet Paşa için sadece bu beyit eşittir Ahmet Paşa. Destimi kessen kalır damanı lütfunda elim. Damenin kessen elim kalır lütfunda dameni. Ben senin eteğini tutmuşum. Elimi kessen Elimi kessen, senin o lütuf eteğinde, ihsan eteğinde elimin bir parçası kalır. Elimi kestiğinde parmaklarım o tarafta kalır. Yere düşmez. Öyle tutmuşum senin eteğini. Benim elimi kessen, elim yine sende kalır. Damenin kessen, ben eteğini tutmuşum. Elimi kesmiyorsun da eteğinden kesiyorsun. O zaman gene senin eteğinin bir parçası benim elimde kalır. Çok hoş bir şey efendim. Çok hoş, çok güzel bir ifade. Ve birisi şöyle izah ediyor bu Ahmet e, Paşa'nın. Ey sevgili, ben seni o kadar çok seviyorum ki eteğini öyle sıkı sıkıya ve vazgeçmez şekilde tuttum ki, bir şair bir şairi değerlendiriyor şimdi. Benden usanıp da aman şunun elini keseyim de şunun tutmasından kurtulayım desen hiç üzülmem. Çünkü zira elim gene senin eteğinde kaldı. Elimi kestin ama elimin bir parçası eteğinde kaldı. Ve ben kârlıyım. Gene ben kazandım. Yok, eteğini kessen veya eteği, eteğini kesseler senin, birisi kesseler, bırak bu sevgiliyi deseler, yine gam değil, yine üzülmem. Çünkü bu durumda eteğin elimde kalacak, yine kazançlıyım. Yani eteği kestin, etek benim yanımda kaldı. Elimi kestin, elimin bir parçası senin eteğinde kaldı. Dolayısıyla ben öyle bir ihlasla tuttum ki ey sevgili eteğini ne yaparsan yap, benim elim senin eteğindedir. Peki kimdi sevgilisi acaba efendim? Bilen var mı? Osmanlı'da divan şiirinde sevgili Allah-u Teala'dır. Sevgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Resulullah Efendimiz'dir. Hep divanda sevgili bu bilinmiştir. Bu sevgili şiirlerini görenler, cahil adamlar, Osmanlı kültürünü bilmeyenler, Osmanlı'nın bu şekildeki şairlerinin şiirlerini alıp Diyorlar ki işte görüyorsunuz hep aşk ile meşk ile uğraşmış bunlar diyorlar. Evet, onun için biz bu divan şiirlerinde, ha divan şiiriyle kim uğraşıyor, kimler yapıyor? Adile Sultan'ın, ikinci Mahmud Han'ın kızı Adile Sultan'ın yaşayan tek kızıydı zaten efendim. Divanını Kültür Bakanlığımız bin dokuz yüz doksan beşlerde mi ne bastırmış. Ee, hakikaten bütün vezin, ölçüler falan filan yazılmış ama gönül isterdi ki bu zamane gençlerinin anlayacağı şekilde de kelimeleri sadece bir edebiyat fakültesi son sınıfında okuyan edebiyatçının anlayacağı değil, madem bunu yaptıran Kültür Bakanlığı, üniversite veya o kitabın yazarı kendi kitabını ders kitabı olarak bastırırken tamam böyle yapabilirsin. Ama Kültür Bakanlığı bu halka da hitap edecek divanı keşke yeniden o kelimeleri e, yazar olan Hikmet Özdemir zannediyorum. E, onun da izniyle, hayattaysa bilmiyorum tabii. Efendim onun da izniyle halkın okuyacağı, anlayacağı şekilde bir kitap daha bastırırsa Kültür Turizm Bakanlığımız herhalde faydalı bir iş yapar. Çünkü Osmanlı Hanedanı'nda altı yüz sene süren Osmanlı Devleti'nin hanedan mensupları içerisinde divanı olan hanım şair bir tane efendim. Bir tane. O da Adile Sultan. Buna yapılsa ne yapılsa yeridir efendim. Efendim bugünkü süremizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah bundan sonraki programlarımızda yeni yeni kişilerle de böyle mikrofonda tanışmak üzere. Hoşça kalınız diyorum efendim.
İlimden medeniyete.